YouTuber Otur Butuber Selami yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba kankalarım, nasılsınız? Bugün skibidi Tuvalet'in altmış dokuzuncu bölümünün tamamını izleyeceğiz. Ama gizli sahneler var. Evet, yanlış duymadınız. DaFuq Boom gizli sahneleri eklemiş. Hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce abone olduysan, videoya like attıysan daha ne isteyeyim kankacım ben senden. Geçiyoruz o zaman. Gizli sahnelerimiz bulunmakta. Dikkatlice izleyelim. Burada en son bizi tokatlamıştı bak. Bu arada hep bir gönderme var. Bir önceki bölümde Michael Jackson suratlıydı. Burada da Val suratlı. Musluk takmış gözüne. Böyle hep bir şeylere benziyor abimiz. Bak, Wolverine yumruğumuz vardı. Ondan sonra abi iyi. Şey çıktı. İlk defa su çıktı bu arada Skibidi tuvaletten. Vurduğu anda su çıktı. Diğer Skibidi tuvalet dövüyor, onu dövüyor. Yani Skibidi tuvaletin altında e, biraz pis olacak söyleyeceğim şey ama tuvalet kısmında su varmış yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Sol tarafta bir abimiz yanıyor. Bunu görmüştük zaten. Sağ tarafta başka bir amcamız var. Kapıyı açmaya çalışıyor abimiz. Gizli sahnenin tam nerelerde olduğunu bilmiyorum. Ona hep beraber bakacağız kankalarım. Burada kuru kafalarımız var. Dans ediyorlar. Abi şu dansı etmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki efendim, ne zaman bu dans edilse birilerini kaybediyoruz. Bu arada Michael Jackson dediğim bu bölümde. Evet. <laughs> O da bu bölümde. Bir önceki bölümde değilmiş. Şimdi arkamızdan bir skibidi tuvalet atlayacak. Artık ezberledim bu arada <laughs> yani. Bir kameramanın kafasını koparttı abimiz. Kopartmış, onun zaten şeyine girmiş. Başka bir kameramanın daha kafasını koparttı. Hop, kafasına balyozla vurduğumuzda bak bundan su çıkmadı. Bundan kan çıktı. Neden bilmiyorum. <laughs> Ay kafasına. Bu arada bu nasıl olabiliyor? Böyle bir şey olamaz. Abimiz kafasına bıçak geçirdi. Bak şimdi kafasına soktu. Diğer taraftan çıktı. Ama ölmedi. Biz bunu atınca öldü. Hocam çok saçma. Şimdi bütün kapılar açıldı. Bütün skibidi tuvaletler üzerimize gelecekti ki kankamız halletti. Eyvallah kankacığım, kralsın. Abiler hızlı koşun, hızlı koşun. Solda başka çirkin bir skibidi tuvalet var. Bu arada bunlar da bilindik karakterleri temsil ediyorsa, biliyorsanız bunu yorumlara yazın kankalarım. Şu biraz şeye benziyor. Neydi? Freddy miydi? Böyle bir kulağından çivi girmiş bir tane abi vardı ya, yeşil. Anladınız siz demek istediğimi. Tam ismini bilmiyorum. Aha şu Michael Jackson. Onun tipine çok benziyor.
Dans ediyor kankamız burada ama siz böyle dans ederseniz Michael Jackson skibidi tuvalet sizin üzerinize saldırır. Şunun kaçışa bakar mısın abi? Böyle bir topuk yok. Yani şu önümüzdeki nerede abi? Heh. Önümüzdeki kameraman insan bekler abi. Biz arkadaşız. <laughs> Kimseyi tanımadan yardırdı gitti. Kamer e, Speakerman'in uçma şeyi var, jetpack'i var. Bizim niye yok? Jetpack'imiz acaba? İki tane kankamız arkada kaldı. Speakerman sadece kendini düşünüyor kankacığım. Bak iki tane kameraman kankamızı orada bıraktık. Gerçi Speakerman kapıyı kapatmasaydı biz de ölecektik. Onun için doğru mu yaptı yanlış mı yaptı emin olamıyorum. Kartla kapıyı açtı. Bunu tokatlıyoruz. Al sana. Duvara kırdım. Bak hocam bu suratına gelseydi kafan uçardı, haberin olsun. Adam takmadı bile bizi ya. Hocam ayıp ayıp. beş kişi kaldık. Hiç de güzel değil. Çok da sıkıntı, çok da berbat bir durum. Yürüyoruz. Sağdan mı gideceğiz? Hayır, sağdaki kapıyı açıyor. Buradan gideceğiz diyoruz. Bu da bakın şimdi geldi. Şimdi zurnanın zırrıt zırrıt dediği yere geldik kankalarım. Burada gizli sahnemiz bu kısım. Abimiz tabletten bir görüntü gösteriyor. Burada G-Man'i görüyoruz. Yani bu da ne demek oluyor? Dışarıda öldürdüğümüz G-Man'lerin hiçbiri G-Man değildi kankacığım. Gerçek G-Man burada. Hatta belki şimdiye kadar G-Man'le hiç savaşmamış olabiliriz. Şimdiye kadar hep G-Man'in sahtesiyle savaşmış olabiliriz. Bir daha geriye sardım. Burada birkaç abimiz var. Skibidi abimiz değişik duruyor bu arada. Bu tarz Skibidi tuvaletlerle daha önce karşılaştığımızı hatırlamıyorum. G-Man aşırı geliştirmiş kendini. Bayağı bir silah takmış, kulaklık mulaklık şekil olmuşsun G-Man abicim. G-Man içeride. Yani eğer ki... Aha bakın sesi duydunuz mu? Şu tarafta buradaki ses geldi. Bak. G-Man burada sesleniyor. Aynı sesi burada duyuyoruz ve burada bir kapı açılıyor. Bakalım o kapıyı buradan görebilecek miyiz? Kapıyı sanırım göremiyoruz ama anladığım kadarıyla G-Man'in olduğu yer şu taraf. Şu sol taraf. Çünkü aynı ses buradan da geliyor. Tabletten duyduğumuz sesi buradan da duyuyoruz ve o sırada kapı açılıyor ve içeride skibidi tuvaletler var. Kesinlikle G-Man buranın içinde. Ama biz düz mü gideceğiz, sağdan mı gideceğiz orayı bilmiyorum. Orayı yetmişinci bölümde göreceğiz kankalarım. Bunu televizyondan izliyorduk.
Ve dışarıda başka olaylar dönüyor. Titan kameraman bir skibidi tuvaleti dövüyor. Kolsuz Titan kameraman. Speakerman iki tane e, kolunu getirdi buradan. Titan kameramanın roketi sırtına takıldı. Titan T V Man abi burada Titan kameraman'a güç enjekte ediyor. Belki e, az önce part birde gizli bölümü gördük. Part ikide de gizli bölüm görebiliriz. Şimdi oraya bakalım kankalarım. Burada güç veriyor diye düşünüyorum iyileştirmek için. Ve sağlam bir el çaktılar burada. Bu kankamız da bana da verdi ama Titan Speakerman'e kimse güvenmiyor. Hayır kankacığım, sana veremeyiz diyorlar çünkü sen gidip Skibidi yakalanıyorsun, ele geçiriyorlar seni diyor herhalde. Kameraman, Titan kameraman abimiz gitti. Titan Speakerman abimiz gitti. Titan T V Man abimiz de gitti. En son bu sahneleri zaten görmüştük. Burada bir gizli sahnemiz var mı bakıyoruz. Kankamız bize bir jetpack uzatıyor. Belinde bir tuvalet. Silah var. Arkamıza döndük. Gizli sahne burada da var. Gizli sahne burada da var. Bu yoktu önceki bölümde. Arkamızı dönme kısmı yoktu. Titan T V Man değil bu herhalde. Aynen. E bu şey az önce televizyondan izlemiştik ya içeriği. O televizyon abimiz Large T V Man olabilir ismi. Şurada solda bir kuyruk var. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Anladıysanız yorumlara yazın kankalarım. Lensimizi taktık. Gözümüze içeri doğru gidiyoruz. Kulaklığımızı taktık. Silahımızı aldık. Bu da demek oluyor ki biz de içeri giriyoruz diyecektim. Kapı açıldı. Bir dakika, kapı açıldı. İçeriden skibidi tuvaletler çıktı ve biz içeri sanırım lazer atmaya başladık. Aynen. Kapıyı skibidi tuvaletler biz mi açtık, skibidi tuvaletler mi açtı, onu da bakmak istiyorum. Biz açıyoruz. Bakın şurada bir kameraman abi kapıyı açıyor. Kapının diğer tarafında skibidi tuvaletler var ve biz skibidi tuvaletlere saldırmaya başlıyoruz. Bu da ne demek oluyor? Biraz daha kameraman içeri giriş yapıyor. Speakerman ve kameramanlar tekrardan içeri giriş yapıyor. Çünkü içeride beş kişi kalmıştı ve beş kişi çok azdı. En azından içeride neyle karşılaşacağımızı öğrenmiş olduk. İçeri başka adamlar sokarak şimdi daha fazla adamı arkadan sokup kazanacağız kankalarım. Merak etmeyin. Bu videomuz bu kadardı. Teorilerim de bu kadardı. Teorilerimi beğeniyorsanız videoya yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenin tabii kankacığım. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.